Gelin. Beyefendi hastaneye gitmek istemiyor. Biz götürmeyeceğiz o yüzden.
Hayır öyle yok, gitmiyor istemem yok.
Hayır.
Araba haşat olmuş ya. Bizi de çekme. Bari biz de haber olalım.
Sen de ortalık gırgır eyleme.
Mahalle muhtarları olarak da e, bu bir de, gel. Bir değil, iki değil.
Mahalle muzdaribiz diyelim ha.
Bu kazaları burada çoğu kere yaşıyoruz.
Tabii bu kazalar her zaman oluyor böyle burada.
Ki muzdarip hale geldi.
Ha.
Kanayan bir yara.
Bu şey bunu.
Yıllar öncesi burada dilini çekerekten iyileştirdik.
Ha.
Bir yaralıyı hayata döndürdük.
Tabii.
O gün daha benim buraya en azından ışıklandırma ya da sinyalizasyon konmasını istediğim halde halen daha yapılamadı.
Bunu istiyoruz dev, devlet sizden.
Bizleri yönetenler, kaymakamımız, emniyet müdürümüz, ilçe trafik, belediye başkanımız artık bunları el ele versinler.
Ha. Ha.
Buranın bir çaresini düşünsünler ki daha büyük kazalar sebebi verecek.
Tabii ya.
yirmi beş gün önce de aynı böyle bir kaza oldu. Şurada ters döndü araç.
Tabii münevver.
Hani bu bir değil, iki değil.
Yani Allah koruyor ki ölümlü bir kaza değil yani.
Ha.
Ölümlü de olabilir yani.
Yani hep hep ufak, hep ufak atlatıyoruz ama Allah göstermesin burada bir gün belki üç beş tane ölüyü toplayacağız.
Her şey olur.
İşte çocuğun kafası patlak.
Tabii Allah muhafaza. Tabii ya.
İnşallah büyük bir şey yoktur.
Şey o inşallah inşallah.
Tramvay geçiriyordu çocuk.
Söyle söyle söyle.
O kırmızı ışık.
Tabelaların konması lazım. Her şeyden önce bak, hiç bir yön levhası yok.
Ha.
Hani ya
Sinyal, sinyalizasyonların yapılması lazım.
Konuş konuş.
sinyalizasyon yok. En azından ışıklandırması yapılamıyorsa sarı ışık konsun ya.
Işık.
Tabii.
Işık önemli olan ışık.
Sinyalizasyon konsun.
Işık ışık. Ergün.
Kardeşim burada en çok gençler çok motosiklet kullanıyor.
Tabii. Ha.
Yukarı sanki babaların yolu.
Sadece sadece araçlar değil, iyi hatırlattı çocuk.
Ha.
Kardeşim
Motosikletliler ya.
Tabii.
Araçların altına giriyor.
motosikletler.
Yaralı taşırken ve hasta taşırken rahatsızlık verdi.
Yani en güzel kırmızı ışık.
İkincisi kazalara sebebiyet verdiği için bunları kabul etmiyorlar.
Aynen o. Dayı.
Artık bizim burada gene gene yetkilileri söyleyeceğimiz, Sayın Kaymakamın başta olmak üzere,
Ha, tabii. Onu yapmanızı rica ediyoruz. Ergün. Ha. Ha oğlum.
Emniyet Müdürüm, ilçe trafik, ilçe trafik kurulum, daha doğrusu şimdi ile taşındı.
Tabii. E.
Buradaki bu manzarayı lütfen daha da iyileştirmenin yön, yönünü gitsinler.